Merhaba arkadaşlar, sizleri kanalımda hoş gördük. Yakışıklı oyuncumuz Kerem Bursin ve onun güzeller, güzeli sevgilisi, güzel oyuncumuz ee, Hande Çelin birlikte güzel resimlerini sizler için sunmaktayız. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Beğendiyseniz onlardan yepyeni haberler, yepyeni fotolar bekliyorsunuz. Lütfen bildirim butonları açarsınız. O zaman yepyeni haberlerden, fotolardan anında haberdar olursunuz. Bizler ise sizler için muhteşem bölümden ibaret fotoğrafları sizlere sunmaktayız. Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki haberde görüşürüz. Hoşçakalın arkadaşlar. İyi seyirler.